Özgür başından beri söylüyor zaten. Bugün senin günün olsun. Sen nereye istersen oraya gidelim. Sen ne yapmak istersen onu yapalım. Sadece sen ve ben.
Bak ben daha fazla dayanamayacağım. Bugün bu iş bitecek. Planı değiştiriyoruz. Bak şimdi beni iyi dinle.
Ne yapıyorsun?
Ya saçmalama Adem ya. Nereden çıktı oğlum iş bırakmak? Ha? Bu kadar parayı başka hangi işten kazanacaksın?
Her şey para mı Bekir?
Ya tamam. Ya eyvallah. Her şey değil tabii de. Oğlum başka ne için çalışıyoruz zaten? Ha? Zevk için yapılır mı lan bu iş? Sen hayatını zevk için mi tehlikeye atıyorsun? Adem, bak bana bir tane geçerli sebep söyle, yakanı bırakayım kardeşim.
Patronlarımla Yıldız'ın barışmadı diyelim. Yeter mi?
Bak gözünü seveyim sakın ani karar verme. Tamam? Kızını düşün oğlum ya. Karını düşün. Timur Bey.
Timur Bey, müsaitseniz bir şey konuşmak istiyorum.
Yarın konuşalım Adem. Bugün iş yok. Karıma söz verdim.
Timur Bey, Suat'a izin vermişsiniz bugün.
Ben kullanacağım. Adem sen de izinlisin. Yasemin'i ben korurum bugün.
Ben çocukları ayarlayayım hemen. Bir araç sizi geriden takip etsin.
Lüzum yok Bekir. Bir gün olsun peşimizde ordu olmadan gezmek istiyoruz. Değil mi?
Bazen sana hak veriyorum ama kardeşim. İnsanın sabrını taşırıyorlar.
Bu insanları kendilerine rağmen koruyoruz.
Tehdit alan biziz sanki.
Efendim abi.
Adem, durumun nedir? Bugün uğrayabilir misin? Yanımda seninle tanışmak isteyen bir arkadaş var.
Müzik dinlemek ister misin?
Olur.
Sen seç. Bugün senin günün.
Evet. Bugün benim günüm. Ama şimdi kafanı şişirmeyeyim müzik seçimimle. Sen seç.
İtiraf edeyim, korkmadım değil. Teşekkürler.
Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk. Ne haber abi?
Gel otur şöyle gel. Tanıştırayım. Ayhan.
Mahallen emekli piyade yüzbaşı Ayhan.
Adem Şahin. Memnun oldum.
Ayhan'ın sana anlatacakları var.
Buyur.
Şehit binbaşı Selim Selçuk. İki çocuk babası bir vatanseverdi. Şehit Astsubay Mert Sezgin. Öldüğünde karısı karnında onun oğlunu taşıyordu. Gazi Yüzbaşı Emre Cesur. Hain bir pusuda iki bacağını birden kaybetti. Ve ben, malulen emekli piyade yüzbaşı Ayhan Kor. Tıpkı bu arkadaşlarımız gibi. Hain bir pusuda belki canını değil ama mesleğini kaybetmiş eski bir asker. Senin gibi.
Bu da beni bu sandalyeye mahkum eden kurşun. Bu hain pusularda bize karşı kullanılan kurşunlar ve silahların hepsi Timur Akın Karatan'ın da içinde olduğu bir kaçakçılık ağı tarafından teröristlere satılıyor.
Ben de yeni öğrendim.
Senin Timur'un yanında çalıştığını ve Rasim abiyi de tanıdığını öğrenince söyledik. Sana bir teklifimiz var. Ben gazi arkadaşlarım adına buradayım. Bizim bu kaçakçılık ağını deşifre etmemiz lazım. En tepede kim var? Timur'un silahların teröristlere gittiğinden haberi var mı? Yoksa teröristlere silahları satan kim? Timur'la bağlantısı ne? Timur Akın Karatan bu işin neresinde?
Yeterince kanıt ve bilgi topladıktan sonra ilk iş polise gitmek olacak. Tabii ki.
Timur'a çok yakın bir konumdasın. Kimlerle konuştu, nereye gitti, kimleri